Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Ne oynasak acaba? Siz karar verin, ben bilmiyorum. Şaka şaka. Tabii ki de ne oynayacağız? Cidden bilmiyorum. Neyse, Mega Salon Tycoon oynamayalım. Play orada oynamayalım. Buna da girmeyelim. Tabii ki de Brookhaven'a kesinlikle girmiyorum. En free'ne. Brookhaven'dan nefret ediyorum zaten. O yüzden tabii ki de diye diyor. Anladım. Neyse. Uf. Heh, şuradan oynayabiliriz bir şeyler. Spec Ops oynamayalım. Bütün oyun bir şey oynamayalım. Miner Simulator yazarsam ne çıkıyor bakalım. Miner Simulator. Bakalım ne çıkıyor. Buna girmeyelim, buna girmeyelim. Breaking Point. Şimdi siz bu oyun ne diyeceksiniz? Evet, ne bu? Google'e, yani en sevdiğim arkadaşımın oyunu Bulut'un. Siz Bulut da kim diyeceksiniz? Ben Bulut'u tanıyorum abicim. Siz tanımazsınız bilmem yani. Tabii ki gerçek karakterim öyle tipsiz birisi değil. O yüzden karakterimi düzenlemeye gidiyorum.
Roblox bazen böyle saflıklar yapabiliyor. Üzülmeyin arkadaşlar. Mesela demin beni kare yaptı. Benimle karenin ne alakası var? Minecraft yani.
Doldur be meyhaneyi. Yanıyor içim içim.
Payşaz'da geliyoruz. Payşaz'da Giga Chat istemiyorum. Giga Chat zaten şu an karakterimin yarısı. Yarısı da kameraman. Şey değil kameraman. Şimdi Head Body'den Hair'a giriyoruz. Saç yani. Nasıl benim gibi yakışıklı bir karakter yapacağımızı izliyorsunuz. Evet. Bu saç çok kötü. Benim hiç sevmediğim bir saçtır. Hayır. Hayır, buna bakmanızı istemiyorum. Böyle bir saç yapacağım. Bu da olmaz. Böyle bir saç yapacağım. Ve aha, karakteriniz hazır. Roblox sizi kare yapıyorsa böyle bir karakterle oyuna girebilirsiniz. Neyse. Çok Robux birazcık hatta fazla pahalı olduğu için almıyorum Robux. Ama hala da yakışıklıyım değil mi? He? Takipçiler. Hiç takipçim yok aslında ama neyse. Yani. Ah, girdim. Yeni takipçiler gelirse çok mutlu olurum. Hiç kimse bana abone olmuyor. İnşallah abone olursunuz diyorum. Çünkü 5 abonem var. Neyse. Umarım abone olursunuz. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Çok fazla mutlu olurum. Rum rum rum. Ördek ördek stop. Ne demek ya? Ne anlam demek istiyor?
Alacağım şimdi. Alacağım. Ona bak ona. Gerçekten göklerle bak.
Kıcık. Ya beni nasıl killersin ya? Evet, kaba kelimeler söylemiyorum. Sakin oluyorum. Selam. Kız. Sedasız sedasız geldim. Kırmızıya basıyorum. Yüksek. Tarata tarata dit dit daira dit dit. Benim 10 kredim varmış. Hepsini harcamış.
Yarım saat, yarım saat, yarım saat, yarım saat bile fotoğraf.
Kim arıyor?
Görkem orada mı?
Görkem mi arıyor?
Ha, burada mı Görkem de?
Yok. Ben YouTube videosu çekiyorum anne. Sesli konuşabilirsin. Merhaba arkadaşlar de.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Demin duyduğunuz ses de benim annemdi. Size selam söyledi. Şimdi Görkem'i arıyorum. Şimdi siz de Görkem nedir, kimdir diyeceksiniz. Kısaca komut vereyim. Benim kuzenimdir kendisi. Şimdi onunla görüntülü bir konuşma yapacağım. Selamünaleyküm kanka.
Selamünaleyküm. Niye açmadın?
Annem yanlışlıkla açmamış. Kanka gel benim oyuna. Ben YouTube videosu çekiyorum şu an. Merhaba arkadaşlar diyebilirsin istersen.
Tam biliyorum. Roblox'a girdim, seni gördüm.
Gel be arkadaşlarımıza merhaba de. Aslında 5 takipçim var kısacası ama neyse. Merhaba arkadaşlar diyebilirsin. Yani ben Ahmet Batu'nun kuzeniyim de diyebilirsin.
Tam zamanında gelmişim kanka.
He, aynen tam video çekerken gelmişsin. Evet, oyun başladı kanka. En fazla 2 oy alan adamlar seçilecek. Hayır, bana oy vermeyin. Bana oy vermeyin. Bu oyunda ölmüştüm ben bir kere. Evet, siyahlıyla. Aa, what? Adam hacker. Adam hacker kanka. Bana oy vermeyin. Bak orada bir kız var. Orada bir kız var. Ona oy verebilirsiniz.
Ya gıcık ya. Gıcık. Sinirlendim. Evet, mal gibi şimdi 30 saat burada bekleyeceğiz değil mi? Aynen öyle yapacağız.
Kanka ben yaşıyorum.
Sen şanslısın. Seni hiç seçmediler tabii ki.
Yanımdaki kıza verdim kanka oyumu.